Günaydın. Günaydın değil gerçi bu videoyu kaçta koyuyorum? altı veya yedide falan koyuyorum. Işık istiyorum ama ya böyle videoyu karanlık açmak istemedim. Karanlıkta durabilirim. Boşlukta bir şey bir şey. Videoyu açmak için buradayım sadece. Normalde bu, bu şu anki şahsiyet aslında editleyen Deniz niyetine karşınızda bulunuyor. Ama kulak, bak herhangi bir kulaklık bulamıyorum şu an evde. Dolayısıyla telefondan çekmek zorunda kaldım editleyen Denizleri. Çünkü bilgisayarın mikrofonunda kulaklıksız çekince editleyen Deniz kısmını gerçekten ses böyle dünyanın beşinci katmanından geliyormuş gibi geliyor. Şu şekilde.
Deneme <clears throat> ses. Ses bu şekilde geliyor. Kötü bir ses. Hoşumuza gitmez. İşimize yaramaz.
Bu şekilde geliyor ses. O yüzden sizi bu ızdıraptan kurtarabilmek için böyle bir çözüm buldum. Bir de bir de bir de bir de video yine böyle şey başlıyor. Tat kaçık başlıyor, tamam mı? Ama bunların hepsi kayda geçsin, bulunsun. Çünkü ben bu videoları kendim için de çekiyorum. Bir yıla veya iki yıla veya beş yıla falan filan böyle dönüp izleyince tam o an ne yaşadım veya tam o an hayatımda neler döndüğünü veya tam o an dünyada neler döndüğünü hatırlamak ve dokümente etmek için çok gereksiz bir açıklama yapıyorum şu an ama
Genel anlamda çok yoruldum. Ve ben daha kendimden ne kadar dönebilirim bilmiyorum. Yoruldum ama bakın gerçekten yoruldum ya. Böyle bir şey ortaya çıkıyor. Çok sinirliyim, sinirliyim, üzgünüm, sinirliyim, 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 sinirliyim. Saçım harbi rakun gibi ya. Rakun mu? Bakın bu arada kuaför dedi ki bu dipler dedi. Diplerim uzamış. Bir de eski kahverengi boya var. Bir de ben üstüne sarı attırdım. Bir de şurada bir mavi var. Yani saçımda şu an böyle dört tane ton falan var. Beş tane de ara ton desen dokuz farklı telden çalıyorum. Gördüğünüz üzere tel, saç teli diyordum tıs. Yeah. Ben komik bir kızım arkadaşlar, tamam mı? Ben ben bittim. Bitmedim de ben tükendim. Yeah.
Tükendim.
Sonra neden? Neden? Hayır neden yani, anladın mı? Neden? Sonuç olarak yeter. <laughs> Fazlasıyla yeter. Hani hakikaten yeter. I derecesine yeter, anladın mı? Ay çok komik duruyor saçım. Evet arkadaşlar, bu şarkı aşırı bana şey vibe'ı veriyor. Arabada giderken üstü açık arabayla olan film sahneleri oluyor ya, müzik dinliyorlar. O yüzden motivasyonel bir konuşma yapacağım, tamam mı? Bir motivasyon, motivasyon konuşması değil de farkındalık konuşması. Tuvale ayaklarıma sabitledim ve ayaklarım birazdan kangren olacak.
Yeah. Evet, Deniz. Bu zaten iki bin yirmi birin son vloglarından falan herhalde. Yavaş yavaş bitiyor yani.
Videonun başında artistlik yaptım, bilgisayarın mikrofonu çalışmıyor diye ama bir şekilde hallettim. Ve şu an direkt bilgisayar kamerasından konuşmak istiyorum. Bu kısımda böyle bir e, e, bak edit yaptım, tamam mı? Ama edit yapmamın sebebi böyle şey değildi. İlham verici, duygusal bir edit yapmak değil yani. Başlıca sebeplerinden biri e, telefonumda yer olmadığı için telefondaki videoları bilgisayara attım. Bir sürü video attım bilgisayara. Onları kullanasım geldi ama hazır burada da konuşuyorum. Konuşmayı böyle ses olarak yapıp üstüne küçük saçma bir montaj yaptım, tamam mı arkadaşlar? Böyle duygu sömürüsü yapıyormuşum gibi gibiyse özür dilerim. Gereksiz bir dramatiklik söz konusu bence burada. O yüzden tatlı mı oldu? Tatlı oldu. Çünkü ben yaptım. Ben edit yaparken her zaman tatlı oldu. Editleyenlerin zaten klavye başındaysa o editin tatlı olmaması imkansız. Ama dediğim gibi lütfen çok ciddiye almayın bu kısmı. Böyle çok cheesy. Cheesy'nin Türkçesi ne ki? Peynirli. Çok kaşar gibi. K- mesela cringe diyeceğim, anladın mı? Ama cheesy ve cringe aynı kademe değil benim için Türkçe. Cheesy Türkçe yazacağım. Peynirli çıkacak işte. Peynirli bir edit oldu. Bu kadar.
Sevgili Deniz, sevgili Deniz diye başlarsam çok şey olur yani. Çok şey olur. iki bin yirmi birde bu kadar üzülmeyi hak etmedim. Gerçekten hak etmedim. Ve bunu en içten şeyimle söylüyorum ki. Çünkü bunu hak edecek hiçbir şey yapmadım. Bunu hak edecek kimse hiçbir şey yapmamış olmalı bence. İnsanlara iyi davranman her, her zaman mutlu bir insan olman anlamına gelmiyor. Öyle bir şey, iyi bir insansın o yüzden artık mutlu olacaksın diye bir şey yok. Böyle kesin bir kural yok. Kendini seni mutsuzluğa sokabilecek durumlardan uzaklaştırabilirsin. Belki tam anlamıyla onlardan kaçamayacaksın ama onlardan uzaklaşabilirsin ve bunu yaptın da. Bunu yaptın da. Farkındasın ya artık. Bence çok bir sürü şeyi farkındasın bu senenin sonunda. Aslına bakarsan kendine dair bir şeyler de öğrendin. Kendini de biraz öğrendin. Bence bu sene kendini öğrenmek ve kendine saygı duymaya dair çok büyük bir adım attığını düşünüyorum. O yüzden sana teşekkür ediyorum. Çünkü böyle yapmasaydın bu sene yaşadığını belki bir sürü kez yaşayacaktın veya hep yaşayacaktın. Veya hiçbir zaman bitmeyecekti, anladın mı? O yüzden kendine bu şeyin içinden çıkardığın için, furya, <laughs> kendi yolunu biraz çizebilmeye başladığın için sana teşekkür ederim. Çünkü sen bunu hak ediyorsun. Sabrın, tahammülün ve bir şekilde devam etmiş olduğun için teşekkür ederim. Bravo kanks. Süpersin. Aferin sana. Götünü yerim. Ama bu sene squat basıp summer rape götü yapmamız yok mu? Var kankiyiz. Neden olmasın kardeşim? Allah. Dünyayı bir kere geliyorum arkadaşlar. Böyle yani göt diyorum da yani çok da absürt bir item değil bence. Dünyaya bir kere geliyorum. Ve ben cidden merak ediyorum. Yani o kadar squat basınca o kadar büyük bir göt ortaya çıkıyor mu? Yani gerçekten merak ediyorum. Tamam mı? Bu size bir itirafım olsun. Ben gerçekten götüm o kadar büyüyebiliyor mu merak ediyorum. Öyle kapasitesi var mı insan vücudunun? Ben gerçekten özür dilerim. Tamam, kapıyorum.
Günaydın arkadaşlar. Doğru zaman geldi. Böyle konuşayım. Doğru zaman geldi arkadaşlar. Saçımı boyatmaya gidiyorum. Doğru zaman kaç kere daha tekrarlayabilirim ki aynı cümleyi. Saçımı boyatacağım. Çünkü değişme ihtiyacım var. Çünkü fiziksel değişim eşittir belli bir süreliğine psikolojik değişim. Yürüyeceğim ve hava çok soğuk. My God, you know this shit. Gurbetçi bavulu donuyor. Yeah. Bu sabah ayılma süreci beni hiç sarmıyor ya. Ay sırtım çok kötü. Burada kısa bir bilgilendirme. Süper Step'in etkinliğine gitmiştik. Oradan birkaç video var. Normalde vlog bile çekmeyecektim o gün ama çekilen her şey o kadar komik ve saçma ki bu videoya da koymak istedim. Böyle bir açıklama. İyi günler.
Çok hızlıyım. Bak şimdi bak. Yarım saat. Yarım saatten de.
İki, iki saat bence. Biraz daha hızlıysan.
Deniz, Deniz inanılmaz, yanlarım inanılmaz hızlı. Hızlı. <laughs>
Emin ol.
Eminem. Ben de sen.
Ben ben. Andrew Garfield geldi. Vlog'a bugün hiçbir şey çekmedim ama şu an Emre ile alışveriş yapıyoruz. Ama burada kimse yok.
Arkadaşlar alışveriş.
Kan burası niye sis? Heh.
Bu arada gece on iki buçuk falan yani.
on iki buçuk falan ama biz alışveriş yapmaya geldik.
Hem de süper süper.
Biz ah, ah, biz çok mutluyuz şu an.
Ah, dikkat et. Hayır. Deniz, ben bir tane mont beğendim.
Kanka kasiyer yok. Ben buradan isteyip çalarım yani. Oha çok tatlı. Ne, kaç lira bu?
Bakıyorum. Bu dokuz yüz kırk dokuz.
Pardon.
Bence binimi bunu harcamayayım.
Oha. dokuz yüz kırk dokuz mu? Kanka Nike'lar nerede? Ne kadar? beş yüz, altı yüz, yedi yüz diyorum.
yedi yüz altmış. Bir şey diyeceğim bu arada.
Ananız ne? Şu anda yedi yüz beklemiyorum yani. Hani ben böyle şey, Zendaya'nın dediği gibi e, disappointment, expect the disappointment so you don't get disappointed.
Deniz, dolar. Hangi, nerede? Nerede diyor?
Spider-Man filmini birlikte izledik. Oradaki bir şeyi quote'ladım ama Emre ikinciyi izlemesine rağmen unutmuş. Bakın arkadaşlar bugünkü outfit'im bu şekilde. Nasıl, beğendiniz mi beni? Pantolonum yırtık bugün. Burası niye sisli abi? Kafayı yiyeceğim.
Nike.
Ne var lan it?
Evet.
Burası yasak olmasın. Biz girdik çünkü.
Kuven, kamera nerede?
<laughs>
Bakın ben bende bundan var. Anıl Şipal'le aynı ayakkabıyı almışız. Güvenliği nerede buranın? Arkadaşlar pantolonum yırtık bu arada.
Ha?
Pantolonum yırtık.
Geğireyim.
Girsene. Birlikte girelim aynı anda.
Bir, iki.
Ay.
<laughs> Şu an.
<laughs> Merhaba, şu an satış yok herhalde değil mi?
Şu an.
O canın sağ olsun.
Ha.
O zaman girebiliriz. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Ah tamam. Bir anda.
Hayır, aynı anda. Üç deme.
Tamam. Güven ve Andrew Garfield.
Dur sen güven o, ben dur gel.
Arkadaşlar biz Spider-Man izledik de biraz. Emre iki kere izledi. Gabo da vardı.
Hem basın gösterimi hem galo. Gabo da vardı.
Gabo da vardı evet. Bak ikimizin sarışımız vardı. Olamadık pezevenkler.
Oğlum çok komik.
Anla Şiper'le aynı ayakkabı yap. Bunlar kanka aynı ayakkabıyı söylememe ne diyorsun peki?
Çok iyi.
Abartı iyiyim. Bu da Mine Mücahit.
Merhabalar.
Değil mi?
Ben gidiyorum.
Ah.
Çok sorry yeah.
Kankiyiz.
Bir şey diyeceğim, bana geliyorsun tamam mı?
Tamam gel. Beni çağır ve Mine Mücahit.
Söz verdim, sözü aldım.
İşlediğim en güzel çişti, teşekkür ederim. Görüşürüz ya. Bomboş vlog çekmeye başladım orada. Emre'yi kaybettim.
Aynen aynen aynen. Abi gir kadraja gir, seni, seni yapacağız. Sen abi e e vaka vaka abi.
Hoş Serkan.
Serkan gerçekten fena. Serkan abi.
Nasıl yani?
Serkan abi, Serkan abi. Serkan abi, Serkan abi, e e vaka vaka e. Serkan abi, Serkan abi, Serkan abi, e e vaka vaka e.
Sağ olun Serkan abi. Hoş geldin Serkan. Serkan abi.
Chelsea, Chelsea, Chelsea. Bye.
What's up, my yeah, I'm with my boy Emre Uzunboy.
Berkay. Biz ev yemeği... Oo, ayıp oluyor arkadaşlar.
Oo, taksi edecek.
Biz ev yemeği bulmaya çalışıyoruz. Ama ev yemeği nerede bulacağız bilmiyorum.
Dikkat et basamak.
Biz ev yemeği bulmaya çalışıyoruz.
Yeah, I'm with my boy Emre Uzunboy.
Nerede bul?
Yeah, yeah, come on.
I want Americano, but then he told me no no.
Oo. Spor, spor yöneticiliği.
Yani yani hakikaten. Ay.
Ya.
Aa!
Oğlum ben yeni saçımı o kadar beğendim ki. Kameraya ne oluyor şu an? Bilin bakalım ne yapıyorum? Resim çiziyorum. Şu an ters resim de. Çimen yapıyorum. Çimen ya. Çimen tola mantola manto. Dün Emre'yle şeye gittik. Matrix'in ön izlemi... Aynen ona gittik. Matrix'in ön izlenimine gittik. Hiçbir yorum yapmak istemiyorum. Yo, şahsi fikrimi söyleyebilirim. Hayattan vazgeçtim. It's time to manicure her nails. The other woman. Saçımı çok beğendim. Ah, bak bak bak. Geçen sene bu The Other Woman şarkısını dinleyip dinleyip ne ağlardım. Bu sene de çok bir farkım yok sanki. Ama ben bu saç çok hoşuma gitti. Hakikaten hayat enerjim çok yerinde şu an. Ya şu, hiç gözükmüyor ki. Burada böyle göğüs kafesi gibi bir şey yapmaya çalıştım. Hiç göğüs kafesi gibi olmadı. Anatomi eksik bende. Zeybik'in kanalına konuk olarak gittim. Zeybik yeni kanal, yani Zeynep. Zeybik demek istiyorum. Daha yeni YouTube kanalı açtı. İlk Selina Yalçın, sonra Cemre Solmaz, sonra Deniz Ozevin. Artıştan ani düşüş. Sağ olsun beni kanalına konuk aldı. Onu ve diğer videolarını izlemeyi unutmayın. Çünkü Zeybik'i çok seviyorum ve uğraşıyor. Ve çok hevesli YouTube'a başladığı için. Videoda full böyleyim bu arada. Harbiden. Harbi. Yani şey. Ama ben çok utanıyorum arkadaşlar. Mesela şu an sizle konuştuğum için çok utanmıyorum ama bir prodüksiyon vari bir yerdeyken ve insanlar kameranın arkasında izliyorken, ki kameranın arkasında izleyen insanları da tanıyorum aslında. Ama Aşırı utanıyorum. Yanlış bir şey dersem çirkin olur. Kötü espri yaparsam herkes mal gibi bakar. O yüzden ben hiçbir zaman talk show host olamayacağım galiba. Halbuki küçükken beyazın yerini tutacağımı düşünüyordum. Maalesef. Tüh. Bir hayal daha öldü. Hepsi gibi. Ay tam çimen yapmamı daha izlemenize gerek yok ki. Yeter. Size bir şey diyeyim mi? Müthiş bilgilemasyon nokta com. Halam. You know my hala. Hepimizin halası, cümleten halamız. Halam bir ay boyunca yok arkadaşlar. Dolayısıyla bilin bakalım kim halamın evine çöküyor? Ben. Bir ay boyunca halamın evinde. Hepinizi eve atacağım arkadaşlar. İsim soy isim, T C kimlik, H E S kodu versin. Bunları veren herkesi halamın evine atıyorum. Yani zorlasak yirmi, tamam mı? Ama çok zorlamamız lazım. yirmi kişi sokarsak da hiç kimsenin uymaması lazım. E, bu plana katılmak isteyenler bana mutlaka yazsın. Ay teşekkür ederim saçım için. Hayat, hayatül eşkal. Üstümde Freedom of Space'in geçen seneki şeyinden. Çok güzel değil mi? Geçen sene Black Friday'de almıştım galiba. Aslında götümü göstermeye çalışıyormuşum falan. Hava yastığı gibi duruyor. Hani üstüne oturulan osuruk yastıkları var ya, şu an onun gibi duruyor götüm. O sanatın ve ben. Dün Emre ile Süper Step'e gittik tam şey öncesi. Ön izlenim öncesi. Emre ile birlikte çekimiz vardı, tamam mı? Kullanabileceğimiz bir çek vardı. Ve bence bu çok havalı bir olay. İkimiz de böyle ne alacağız ne alacağız diye bakıyoruz. Sonra ben dedim ki hani yüzde yüz ayakkabı alırım. Çünkü ayakkabı alınır yani. Niye kıyafet alayım ki? Sonra Emre ile baktık baktık baktık. İkimiz de aynı ayakkabıyı aldık bu arada. Çünkü oradaki bir tane çalışan bize şöyle bir şey önerdi. Custom yapılabiliyormuş Süper Step'te. İstediğin tasarımı çiziyorlar. Emre de ben de şundan aldık. Emre Spider-Man'li bir şey istiyor. Ben de dedim ki o ayakkabı bu ayakkabıların üstünde ya Joji olacak ya da BoJack olacak. Çok kamburum. Babamla aynı bel hareketlerini yapmamız gerekiyormuş. Hafif bir spora başlayacağım ben. Pilates falan hayatta. Bir yürürüm. Evde de böyle birkaç şöyle falan yaparım. Sonra başka ne var? Onlara yaparım bence iki aya okeyiz ya. İki aya belim şöyle. E, karın kaslarım tık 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 böyle. Külçe külçe altın gibi. Bacaklarım sütun gibi olacak. Yani hiçbir şey şeyim yok ki. Mecalim yok ki. Aa, şu şeyden yaptırabilirim. Aa, manyak bir fikir buldum. Bütün böyle dövmelerim karışık bir şekilde yapacağız. Çok havalı olay. Dövmelerimin oldu. <gasps> Ay çok tatlı bir fikir. Ay kendimi çok seviyorum. Teşekkür ederim. Çıkan şeyler... <gasps> Hayır, lütfen hayır, lütfen hayır, lütfen hayır. Ben boyaya gelmedi de ya. Lütfen, lütfen. Cam çok az gelmiş ama bir şey olmaz. Bilmiyorum BoJack'in hangi sahnesi? Benim en sevdiğim sahne bu. Kelsey, in this terrifying world, all we have are the connections that we make. Seneye yirmi olacağım. Seneye değil. Ocak, Nisan, Mayıs. Ocak, Nisan, Mayıs dedim, farkında mısınız? Ocak, Şubat, Mart, Nisan. dört ay sonra yirmi yaşımdayım. Ya ben bir kere zaten on yedi, on sekiz ve on sekiz buçuk vari dokuz, on dokuz. Bir kere ben zaten on yedi ve on sekizimi karantinada geçirdim. on sekiz benim için böyle şey olması gerekiyordu. on dokuzda zaten hayatımın en kötü yirmi bir zahmet iyi gelsin, anladın mı? yirminin tipi hiç güzel değil ama en azından kendisi güzel gelsin. İçi güzel gelsin. Tipi değil. Önemli olan dış görünüş değil, iç görünüş işte bu. İki saattir demeye çalıştım. Merhaba arkadaşlar. Giyindim. Lütfen yine şeyden çıkmasın. Odaktan çıkmasın. Giyindim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Zeynep'le buluşacağım. Zeynep ve Selin'le buluşacağım. Ve Zeynep'i görmeyeli ne kadar oldu? Zaman kavramı bende olmadığı için durup saymam gerekiyor şu an. Dört ay yani neredeyse dört aydır Zeynep'i görmüyorum. Ki Zeynep'i görmemek için iki hafta da yeterli. İki hafta bile fazla. Yani Zeynep İtalya'dan döndü şey için. Kış tatili için, you know, Christmas in Missy. Biz de şimdi kahve içeceğiz ve Zeynep'e anlatacağım o kadar çok şey var ki arkadaşlar. O masaya şu kamera konsa var ya, titrersiniz. YouTube'u titretirim. Aa, ayakkabı. Arkadaşlar bir sürprizim var. Dur odaklansın. <laughs> Merhaba. Sonra salı.
Hoş buldum. Hoş buldum.
Şunu şuraya koyarsak ne olur?
Memleketim, vatanım.
Vay be. Özlediniz mi arkadaşlar Zeynep? Şimdi Zeynep'in fotoğrafını çek. Ne kadar güzel yere koydum lan.
Evet.
Yemek yedik.
Özleşmişiz.
Özleşmişiz.
Ya şu şey nasıl, nasıl kapanıyor ama?
Ay böyle. iPhone özürlüsü.
Aa.
Ben burada flash'la çekmiştim yalnız.
Tamam tamam. O güvenlik abimiz var şurada. O güvenlik abi. <laughs>
<laughs> Ah, çorabım koptu galiba.
Yo, montlu bu adam. Hiç güvenliğe benzemiyor.
Ah bir dakika dur.
Hırsız abi.
Çok pardon. Çorabın içinde bir şey var. Ah ah. Çorabın şeyi. Ah kumaşı. Ah, tamam.
Ay.
<laughs> Sen.
Çekecektim neye var?
Semine. Ne aynı bugün. Güvenlik mi o abi? Abi sen güvenlik misin?
O ben ben değilim ki ya.
Ben, ben değil. Ben her zaman ben miyim? Cinayetler miyim? Gebere gebere.
O çok kötüyüm ya.
Kanks biraz da bu tarafa geçeyim. Arkadaşlarım için her şey. Oğlum saçım çok iyi ya.
Ben sokak kedileri çok seviyorum.
Arkadaşlar sarı saç bana tekrar hayat enerjisini katacak gibi, you know.
A- ayağını
Değil mi? Çöktüm çünkü.
böyle çıkıyor.
Hayır bakayım.
<laughs> Evet öyle çıkmışım.
Yo kötü çıkmamışsın kankimiz.
Ay bir de çok yağlıdır ya.
Ama ben bugün arkadaşlar oturuyoruz, tamam, ben masum bir şekilde kahvemi içiyorum. Sonra bir tane adam kafasının üstüne böyle sandalyeyi bir yerden bir yere taşıyacak, tamam mı? O yüzden kafasının üstüne almış. Sonra adam tak diye bir kafama geçirdi, tamam mı? Nasıl zonkladı kafam ama mimiğimi bile değiştirmedim. Niye? Adam durup da kötü hissetmesin diye arkadaşlar. Ben bu kadar şey bir insanım. Gerizekalı. Sonra adam dedim ki sorun değil dedim ama böyle şişti kafam. <laughs>
Damlalanmış.
Ay
Hayır ama o daha için. Hayır peki iki tane nasıl oldu?
Hayır.
<laughs>
Arkadaşlar burayı kapamışlar. Dolayısıyla buradan geçmeye çalışacağız. Kanka düşersem bayağı tadım kaçar. Ayağımı koyacak yerim yok.
İşte bakıyor.
<laughs> Düşersem o kadar tadım kaçar ki benim.
<laughs> O mu kadar?
Ben nefret ediyorum şu sesten.
Koyuyorsun. Böyle kaldırıyorsun. Ben sonra öbürünü atacağım.
Kanka orada nasıl düşmüyorsun?
Bacağım da denge. <laughs> Ya arkamdaki insanlar. Ne? Yandan at. Şimdi hop. Zaten düşmezsin.
Hayır kanka net düşerim. Böyle yapamam.
Oturacaksın böyle. Hayır, kaldırınca geliyor zaten. Bunu yaparsın. Ha, evet.
Kanka buradan nasıl gideyim?
Buraya bas.
Yapamam kanka, cidden yapamam.
Hayır ama böyle bas. Böyle bas.
Yapamam. Ona basacağım böyle duracağım.
Yaparsın oğlum. Bir, bir sıfır.
Ben yürüyeyim geleyim bence.
Ha, evet. Evet doğru.
Kanka buradan nasıl gideyim?
Buraya bas.
Arkadaşlar bu kadar rezil bir insanı takip ediyorsunuz. Teşekkür ederim. İki saniyede yürüyeyim. Duyuruyu yapmak için, çok heyecanlı duyuruyu yapmak için buradayım. Alnım çok komik bir şekilde açıldı demin. Ee, neyse. Bugün hangi gün? Bugün salı. Salı mı? Evet. Bugün salı, yani yirmi sekizi. yirmi sekiz bugün video koyacağım. yirmi dokuzunda video koyacağım. otuzunda video koyacağım. Ve otuz birinde video koyacağım. dört gün üst üste video koyacağım. Hepinizi kanalda bekliyorum. Ee, yüksek ihtimal hepsi altı yedi sularında olur. Dediğim gibi sene bitmeden dört tane üst üste video atacağım. Öptüm sizi arkadaşlar. Kanalda dört gün üst üste sizi bekliyorum.